Merhaba arkadaşlar. Ben Mucit. Zaten beni biliyorsunuz. Uzun zamandır bir sipariş yapmıyordum. Özlediniz mi? Mi birader? Kayseri'de siparişi devam etmiyor diyorsunuz. İşte gerçekten eyvallah var. Bugün sizle birlikte videomuza geçiş yapalım. Ama saçlarım nasıl olmuş? Bunu yorum kısmına yazın. Şimdiden yazmanızı istiyorum. Saçlarım nasıl olmuş birader? Bunu yorum kısmına yazın. Bugün sipariş sesindeyiz. Bana sürekli soruyorsunuz. Abi sipariş sesini devam et diyorsunuz. Ben de bu sipariş sesi devam ettirmek zorundayım. Hızı. Bu sefer gece 3'te ne sipariş vereceğiz onu diyeceğiz. Bugün gece 3'te Dubai çikolatalı pişmaniye sipariş vereceğiz. Ne olacak bakalım ne olmayacak bu videoda öğreneceğiz. İnşallah sıkıntı uğratmaz birader. Ya Dubai çikolatalı pişmaniye de sadece uğratamaz düşünmüyorum. Uğraşsak hasıl görme birader. Abi gecenin köründe sipariş vereceğiz. Bak saat kaç? Söylemeye gerekmiyor, saat 3.03 bu arada bekliyordum zaten. Sadece şu an merak eden kardeşlerimiz vardı zamanında, pardon. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ben de bir siparişinden Dubai çikolatalı pişmaniye sipariş vereyim dedim. Siz de like attınız. He, bu işin devamı gelmesi için de asla like'ımı abamı unutmayın. Ve doğum günüme 2 ay kaldı arkadaşlar. Doğum günüme 2 ayda ben doğuyorum şu an. Ben şu an doğmadım yani. Doğum günü mesajlarınızı bekliyorum. 2 ayda sonra, bir ayda sonra benim doğum günüm. Doğum günümde güzel güzel yorumlar kısmına yazın. Doğum günümde de öyle bir videosu yapacağım ve bizim siparişimiz videosu. Bu oynatma listesi devam edecek ve gece 3'te doğum günüme özel Frigo dondurma sipariş vereceğim. Gece 3'te duyurusunu yapmıştım. Videosu gelecek doğum günümde. Onu söyleyeyim. Yani gibi sonra sözüme zanında devamı geliyor. Onu söyleyeyim. Şu an benim masamda suyumuz yok kızım. Şöyle bir ayarlayalım. Şu an saat sonra şeyi sormak gerekmiyor. Saat biliyorsunuz 3 0 0 3. Bu an bekliyordum ya. Şimdi Dubai çikolatalı pişmaniyeci arayalım birader. Bakalım ne olacak ne olmayacak bu videoda öğreneceğiz. İnşallah sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Yine aynı eleman çıkmazsa bak artık yeter birader. Sıkıldım ben bu elemandan ya. Ben bu elemandan ne sipariş versem edeyim. İstediğim tam getirmiyor. Bakalım Dubai çikolatalı pişmaniye de aynısı olacak mı? Göreceğiz birader. Bakın Frigo dondurma da aynısı geçerli mi öğreneceğiz.
Neye kaydettim lan ben bunu? Arkadaşlar çalıyor. Dur hoparlörü çalışmak. Evet, şu an çalıyor. Dubai'li çikolatalı pişmaniyeci arıyorum arkadaşlar. Bak duyuyor musun? Asla göstermeyeyim. Alo. Yine mi sen hızı? Oğlum yeter artık ya, yeter. Yemin ediyorum bıktım ya. Kaç senden sipariş veriyorum, istedim tam getirmiyorsun birader. Sen niye bana karşı konuşuyorsun? Ya hocam istedim tam getirmiyorsun ki. Çünkü istediğimi getirmiyorsunuz hocam, bu ne lan? Ya bir gelip normalde bir sipariş ettiğimde normal bir şey gelsin ya. Ha bugün köftesi hamburger, bir dilim pizza, bir adet pastırma. Bu ne böyle? İntikamınızı böyle mi alıyorsunuz ya? Ben sen de bunu yavrum. Öyle ya, bunun mamule konuşma. Şimdi o tam sıvışmasın da sen de bir şey daha söyleyeceğim. Dubai'de çok güzel pişmaniye var mı? Şimdi popüler mi onu söyle. Popüler. Bir de enişte Fiko dondurma var mı, Fiko dondurma? İyi tamam. Doğum günümde onu sipariş edeceğim. Şimdi şu Dubai'de çikolatalı pişmaniye yeni duydum. Dubai'den trend olmuş şu an o pişmaniyesinden. Sen direkt bana o pişmaniyeyi ver, tamam mı hocam? Dubai çikolatalı pişmaniyesini. Tamam mı? İkinci kadar ne var onu söyle. Limonata olsun lan, limonata var mı? Tabii de limonata olsun. Şimdi birader kaç para? 190 bin, 90 bin. Oha! 190 90 bin, 190 90 bin ne demek lan? 190 bin 900 bin ne demek lan? La bu kadar zamlandı mı? Bu ne bu? Alt tarafı Dubai çikolatalı pişmaniye bir de limonata. Lan nasıl 100 bin 990 oldu? Ben bunu anlamadım ki. İçinden ne katıyorsunuz siz ya? Ne katıyorsunuz ki?
Hocam yani tamam da yani bu özel bir şey mi? Bu ne böyle ya? Tamam bekliyorum. Kaç dakika kapıda olur? Belki eleman kim gel? Hangi eleman gelecek? Sen mi geleceksin bilmiyorum. Belki şimdi döveyim belki. Bu modda. Adamı kim lan? Olma o gelsen sushi sipariş etmiştim size ısırı öyle nasıl kapattılar bu neden böyle? Hoca bak. Bana pusu yapma kalkma. İki ay önce de ismi bomba tatlısı getirdim. Tadına bomba geldi babaannesine hiyar çıktı. Sen bana buradan ne mesajı vermeye çalıştın lan? Sen bana yardım etmeye çalışıyorsun. Tadı güzel anasını satayım. Şimdi bak hoca. Bir yamuk olursa aynı şekilde bak. Ha bugün köfteci yoktu bir dilim bir şey dediniz. Bir adet pastırma aradınız. Pastanesine takmacı çıkmıştı. Akrep falan çıkmıştı. Mesela ekmeğin porsiyonu sürprizi. Aynısı gelirse şimdi mekana baksan ben artık senden sipariş verdiğimden bıktım. Bir daha senden bir şey sipariş verirsem ben artık öleyim. Tamam mı? Ama hocam istedim tam getirmiyorsunuz ki. O yüzden eksik para veriyorum ben. Yok hamburgerin köftesi yok. Yok dondurmanın kaymağı yok. Bu ne? Bak nengan gideyim. Sıkıntı bir sıkıntı. Aynı şekilde bak çiğ köfte dolmuştu, hamburger dolmuştu, pizza dolmuştu, pastırma dolmuştu. Aynısı gelirse mekana bassam haberin olsun senin. Peki kule kim gelecek? Sen mi geleceksin? Peki şimdi dövüyor mu modda? Adamı kim lan? Oğlum o geçen sipariş etmiş, sushi sipariş etmiştim. Sama mamaya gelmişti. Nasıl söndü desem görsen. Bu nasıl yapıyor lan böyle? Sen bekliyorum hocam, bekliyorum. Hadi Yusuf. Bu ne birader, bu ne, bu ne? Bu ne? Mok bu ne lan?
Oğlum ben kafayı yiyeyim he. Ya aga bakın. Ben ne istiyorsunuz? Mensubu yiyecek, tatlı, yemek, ne varsa abur cubur da olabilir mesela. Ne varsa ya sipariş vereceğim. Şimdi geldim ha. Videoya başlayacağım. Bir de sıkıntılı kurye dedi ya. Bir de he bir de hatırlıyor musun? Zamanında ben sushi sipariş etmiştim. Sonra mama gelmişti, ısı nasıl kapattılar sen gördün mü? Gördün mü sen ısı nasıl kapattılar sonra şey gibi de böyle son mok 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 bük mük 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 kik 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 gibi de hızlı. Ne dediğimi ben de anlayamadım tabii ki de. Şimdi videoda diyorum sipariş geldi mi videomu devam edeceğim. Aynısı yaşanmasın. Kanka umarım inşallah sipariş gelmiştir. Aynısı yaşanmasın. Ne olur birader. Dur ben şimdi gidiyorum. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Aga ışıklar nereye gitti? Tövbe tövbe ne oluyor lan? Dur kamerasına bakayım bak bir kamerasına bakayım. Tamam. Ben de bunu açayım artık. Lan yine aynısı oldu lan. Allah Allah oğlum niye böyle oldu lan? Oğlum bu samuray mı yoksa? Samuray mı getirdi böyle oldu lan? Şurası benim şurası kapatayım. Çok adam aktı yoksa. Çok, ben de çok akmıştı ya. Böyle çok akmıştı. Buna yapmaz ya. Aga çok karanlıktan abi kamera ışıklar zor görüyorum. Dur. Çıkacakmış birader. Ben şimdi hazır çıkacakmış ya. Nerede göremiyorum ki. Olmuştu ya.
Çikolata akmış birader. La bunu niye şey yap? Aga sen gördün mü? Sen gördün mü lan? Ya aynısı oldu he. Ama aynısı oldu ama bir tane çikolata falan aktı. Dur gidelim. Çikolata akmış birader. Ben diyorum ki çikolata niye nerede? Sen mamaya mı gidiyorsun? Şöyle açıyorum açıyorum. Su yok lan burada. Tutamayacak yok. Şu an gidiyor. Şöyle buna bugün. Selamünaleyküm. Dur. Buradan sen doğduk ne? Hadi o zaman. Ben ah. Lan bu kadar bu kadar bu kadar. Lan bu kadar bu kadar bu kadar. Tamam mı? Sikeyim de. Sapık manyağı. Yüzümü göremedim lan. Ama aldım siparişimi. O neydi lan? Aga sen gördün mü? Sen gördün mü onu bana lan? Ben bölüştüm de ben bunu yemem ki. Sağ vardı gördün mü? Açıyorum hadi. Ne varmış bakalım. Limonatamız. Dubai çikolatalı pişmaniyemiz. Birader. Bak burada Dubai çikolatalı pişmaniye. Şunun tadına bakacağım. Şunu da koyuyorum. Şu limonatanın bir tadına bakmak istiyorum mesela. Nasılmış neymiş öğrenelim. Ay. Çok eski birader. Benim üstümün limonataydı bu fazla. Eski limonatmış. Şöyle atalım. Koy. Aga.
Ama o burnuna yendi lan. Burnuna yendi. Burnunu. Dur. Şöyle kolonya yapsam çok iyi olacak. Şimdi elimiz kolonya ya. Tadı kolonya gibi olmasın. Biraz da bak. Günümü bilmiyorum. Bak. Bu da. Bak şurada gözüküyor. Dubai çikolatalı pişmaniye. Şimdi bunu böyle açacağım yok. Bu ne lan? Şikome bu ne oğlum? Bu nasıl Dubai? Şikome brother. Bu nasıl lan? Bu nasıl brother, sen şaka mı yapıyorsun? Bu ne lan? Bu ne lan? Gece 3'te aldım Dubai çikolatalı pişmaniye bu. Bu ne lan? Topuk mu? Lan? Bu ne? Ben bunu istemedim. Ya birader. Biz yapacak başka bir şey yok. Böyle gömeceğiz. Ya birader bak, pişmaniye bakar mısınız? Bak bak. Bak. Görüyor musunuz? Parçalar ayrılmış. Ben bunu elimden nasıl yiyeceğim lan? Bak. Parçalarmış bak. Bıçaklar dağıtmış. Ya birader ya. La bu nedir, bu nedir ya? Bu nasıl lanet bir şey bu ya? Neresine kaçıp kaldım yok. Artık yapacak bir şey yok. Bunu nimet mimet yiyeceğiz. Anne size Dubai çikolatalı pişmaniye. Yok aga, bu son olsun. Ben bir de görüşme sipariş vermeyeceğim. Oğlum bunu yiyorum da insana sıkıntı bir şey olmaz ya. Lan bunun şişinden ne çıktı lan? Pirinç mi? Pirinç pilavı mı? Lan alaka?
Ya mesela. Bu ne lan? Geri düştü aldım çikolatalı, Dubai çikolatalı pişmaniye bu mu? Kaç TL verdik bile hatırlamıyorum ki lan. Ya niye hep benim başıma geliyor böyle şeyler ya? Ya kaka bu şey komple bitsin ya. Vallahi bile bitsin lan. Ne oluyor lan? Bir saniye oğlum. Bu kim lan? Dur. Oğlum yukarıda bir şey var lan, yukarıda bir şey var. Dur dur dur. Benim evden aşağıda gideyim, yukarıda bir şey var. Oğlum ya. Ya bir kere gelişti bir şey sipariş ettim. Ya bir birader ya. Ben gelişte bir şey sipariş edersem normal bir şey çıkmayacak mı bu nedir ya? Gel şuraya bakalım, burada kim var? Bakalım hocam. Umarım sıkıntılı ben eleman değildir. İnsanlar saldırmaz yani, o ayrı bir mevzu da. Dur. Merdivene çıkıyorum şimdi. Bir şeyler söyleyeceğim merdivene çıkmadan önce. Bu tarz videolar için asla like'ıma abone unutmayın. Ve hangi ne videolar gelsin yorumlar kısmında yazın. Bakacağım. Çıkıyorum. Bismillah. Sen bir şey gördün mü? Dur. Bu ne lan? Sıkma birader. Lan kız. Kız lan. Sızladı. Sızlamadı. Uçamadı. Uçamadı uçlamış. Üstünden. O neydi lan? O kimdi lan?
O kimdi lan, o kimdi? Kim lan o? Şükür blok. O kimdi lan? O kimdi? Gizlenmiş bir yere. Gizlenmiş bir yere.